Zor yaşıyorlar. Bu gerçekten hem yetkili sınıflandırıcının bu işi iyi yaptığını sebep olur, hem de bu yansıtma işi ortadan kalkar. Bakın, kendimizi eleştireceğiz. Sistemi daha çalışır, daha düzgün hale getirebilmemiz için burada doğruları konuşacağız. Burada medya yok. Kendi kendimize konuşuyoruz. Sistemi daha doğru bir yola götürmemiz için. Hiç şey değil arkadaşlar. Hepimiz ürün alıyoruz. Un sanayicileri her yerde alıyoruz. İnanın hiçbiri kalitesini tutmuyor. Ben geçenlerde Eskişehir'de ürün aldım. No 1. Değerli arkadaşlar, vallahi yemlik. Olmaz arkadaş. Lisanslı depoculuğun güvenilirliğini ortada yok ederiz. Şimdi niye çok ses çıkmıyor biliyor musunuz? Tabii 7500 lira buğdayı TMO 4500 liraya veriyor. Adam alıp götürüyor. Şimdi lisanslı depoda ağırlıklı olarak üretici ve sanayici el değiştirmeye başladığı zaman mahkeme yolları açılır. Bir arkadaşımız yine bir lisanslı depoda ürün aldı. Ürün kalitesi tutmuyor. Ne yapayım dedi. Bu bir öncelik olsun diye bak ben böyle konuşuyorum, birçok kişiyi de hoşuna gitmiyor. Eleştiriyorlar beni. Tamam dedim, bir tutanak tutun. Yetkili sınıflandırıcıyı çağırın. Yaptık geldik. Bakanlığa bildirdik. Gelen cevap, bunların değişmesi lazım sistemin iyi gitmesi için. Adem Bey. Tutmuyor, bakanlığa şikayet ediyoruz. Bakanlığın cevabı ne oldu biliyor musunuz? Lisanslı deponun bahçesinde kamyon çıktıktan sonra lisanslı deponun sorumluluğu biter. Eyvallah. Doğru. Ne oluyor? Biz yolda buğdayı mı değiştiriyoruz? Efendim, siz şey yapın, her seferinde laboratuvar hizmeti alın. Zaten almış, oraya No 2 yazmış ama gelen buğday yemlik. Her kamyonun başına Trakya'dan buğday aldı. Oraya efendim ziraat mühendisi mi götüreceğim, orada kontrol edip ondan sonra mı çıkarırsın? Yani biz eğer bu lisanslı depoculuğun denetimini çok sağlıklı yapmasak, inanın yarın tavuk kümesi olur. Millet malını koymaz orada. Yani ben birinci sınıf bir buğday alacağım, depolara koyacağım. Birinci sınıf diye Türk üzerinde satacağım. Son adam gidecek dördüncü sınıf veya düşük vasıflı buğday.